Hayırlı günler güzel kardeşlerim. Nasılsınız? Allah iyilik, sağlık, sıhhat versin. Şimdi mutfaktan uzun bir aradan sonra 4-5 günden sonra yine karşınızdayım. Bu sefer somon balığıyla karşınızdayım. Şöyle somon balığı aldım. Onu fırına vereceğim. Çekeyim dedim. Şimdi somon balıklarımı şöyle leğenin içerisine alıyorum. Evet. Evet değerli kardeşlerim, şimdi şöyle leğenimin içerisine aldım. Çok az bir şey zeytinyağı ilavesi yapacağım. Bismillah diyoruz, başlıyoruz bakalım. Biraz fazla kaçtı ama olsun, neyse. Şimdi çok az bir şey karabiber ilavesi yapacağım. Evet. Rahatsız olduğum için sürekli çekim yapamıyorum değerli kardeşlerim. Eşimin rahatsızlıkları, kendi rahatsızlıklarım derken böyle toparlanmaya çalışıyoruz. Biraz da tuz takviyesi yapıyorum. Evet. Şunu da çekelim bakalım. Şöyle güzelce bunu önlü arkalı harmanlayalım değerli kardeşlerim. Evet değerli kardeşlerim, şimdi halka halka doğramış olduğum soğanlarımı borcam tepsime yerleştirdim. Şimdi üzerine soslamış olduğum balıklarımı yerleştiriyorum. Evet. Evet güzel kardeşlerim, şimdi balıklarımı yerleştirdim. Balıkları koymuş olduğum leğenin içerisine patatesleri de yerleştirdim. Şimdi patatesleri yanlarına doğru yerleştireceğim bakalım. Sırayla aşama aşama gidiyorum. Ve evet, somon balıklı yemeğimiz hazır bakalım. Şimdi isterseniz patates koymayabilirsiniz ama ben patatesli tercih ediyorum. O zaman bunu ne yapıyoruz? Gönderiyoruz fırına doğru bakalım. Evet. Şöyle balıklarım pişsin de çıksın bakalım. Beklemedeyiz. Evet değerli kardeşlerim, balıklarım pişti. Şimdi eşim masada beni bekliyor. Balkona doğru gidelim bakalım hep birlikte. Evet güzel kardeşlerim, şöyle bahar. Bayağı zamandır size böyle videolar çekmemiştim. Hava çok güzel. Bakın.
Neyse, onları sonra gösterelim. Şimdi masaya doğru gidelim. Eşim beni bekliyor tabii ki. Evet. Şöyle balıklarımı göstereyim. Bir tane patatesim vardı. Patates de doğradım. Daha ne olsun, hamdolsun Rabbime diyorum. Binlerce şükürler olsun diyorum. Evet, şöyle balıklarımızdan tek elle yapamayacağım. Evet güzel kardeşlerim, tabaklara yerleştiyse balıklar, o zaman bize afiyet olsun değerli kardeşlerim. Şöyle şu minnaklarımı da göstereyim. Bakın, savaş ediyorlar. O diyor ki bana ver, o diyor ki bana ver. Eşim bildiğiniz gibi ayağını kırmıştı. Şimdi bununla böyle gezmeye başladı ufaktan ufaktan değerli kardeşlerim. O zaman bize afiyet olsun hayatım.
Bay bay. Afiyet olsun.